Beş yüz, beş yüz, beş yüz, temiz, temiz,
Sistemimiz şu anda bir engelle karşılaştı. Karşılaştığı engelin sistemle olan mesafesini ölçtü ve sonrasında bunu hoparlörler aracılığıyla sesli olarak uyarıyı sağladı. Sesli olarak yüz santimetre diyor.
Temiz, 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 temiz.
Kullanmış olduğumuz malzeme P L A bir plastik. Bu sistem sayesinde sistemimizi daha derli toplu tutuyoruz ve görme engelli bireyin herhangi bir şekilde bir yere çarpması durumunda sistemin de sağlam kalmasını sağlıyoruz. Sistemimizin ön tarafında geniş açılı bir kamera bulunuyor. Bu geniş açı kamera sayesinde hem yan alanları hem de ön taraftaki görüntüyü görebiliyoruz. Bu yanlarda görmüş olduğunuz şeyler hoparlörler. Bu hoparlörler stereo özellik göstermekte. Yani birbirinden bağımsız olarak çalışmakta. Bu sayede görme engelli birey için farklı ses düzeylerinde hedefin nerede olduğunu anlatabiliyoruz. Erman Ilıcak Fen Lisesi'ni temsilen geldim. Görme engelli bireylerin yapay zeka destekli bir sistemle kendi başlarına bisiklet sürebilmelerini amaçladım. Bunun için geliştirdiğim sistemde kameradan bisikletin önündeki fotoğrafları çekiyorum. Sonrasında yapay zeka modeli sayesinde tespit etmiş olduğum cisimlerin sistemle olan mesafesini hesaplıyorum. Sonrasında en yakın mesafeyi hoparlörler aracılığıyla sesli olarak iletiyorum. Hedefin konumuna bağlı olarak sağ hoparlör ya da sol hoparlöre, hedef eğer sağdaysa sağ, soldaysa sol olmak üzere hangi hoparlöre daha yakınsa o hoparlörden daha çok ses gelmesini sağlıyorum. Bu sayede görme engelli birey bisikleti sürerken hedefin tam olarak nerede olduğunu anlıyor ve kendi başına bisiklet sürüyor.